O kadar utangaçtım ki bir taraftan. Yani Emre Kınay'la çalıştım, asistanlığını yaptım dört sene. Tüm oyunlarda e, ve oyuncu olmak istediğimi söyleyemedim. <laughs> Evet.
Dört sene.
E, aslında herkes biliyordu ama hani sonuçta bizim e, büyük patron yani hani <laughs> asistanıyım falan ama bir gün de deyip ya Emre abi ben de oynamak isterim aslında. Beni de şu oyunlardan birinde düşünmez misin diyemedim ama kendime de hak görmüyordum galiba. Çünkü bunun okulunu okumadığım için.
Ha. Anladım.
Çünkü kafamda hep benim şey vardı, böyle çalışırsın, karşılığını alırsın. Bunun için bir emek sarf edersin, bir birikim yaparsın. Nasıl ki tutup da ben doktorum diyemiyorsam sanki oyunculukta evet ve ondan ondan hiç belki de söyleyemedim.
Tabii. Oyunculuk da öyle kolay söylenmezmiş gibi geldi sana. Zarifsin.
Bir gün hiç unutmuyorum. Ee, Emre abinin annesi gelmişti. Ee, beni tanıttı. Dedi ki bu kız var ya bu kız dedi, geleceğin yönetmeni olacak <laughs> dedi. Dedi dört senedir burada dedi çalışıyor dedi. Üstelik dedi hukuk fakültesini bitirmek üzere işte şöyle falan, çok sağ olsun övdü beni. Ben ilk defa Emre abi ben aslında oyuncu olmak istiyorum <laughs> demişim böyle, o da şaşırdı.
Ya.
Sen dedi deli misin dedi, isteyeceksin dedi, söyleyeceksin dedi, bir şey yapıyorsan dedi talep edeceksin dedi. Yoksa dedi biz nereden bilelim? Dedim ki herkes biliyor, ben sana <laughs> söylemeye çekindim.
Çok iyiymiş.
<laughs> Çok tatlı. Sonra işte tamam dedi, ne yapacağız o zaman şimdi? Dedim ben işte mezun oluyorum, hiç alttan dersim yok. Hemen finallerde muhtemelen mezun olacağım. Hemen konservatuar sınavlarına gireceğim. Ondan sonra emin misin falan, bak burada zaten dedi çıraklık yaptın, her şeyi yaptın. Hani yok dedim, ben okumak istiyorum. Gerçekten okumak istiyorum. Tamam o zaman dedi, haklısın, bravo dedi. Öyle sınavlara girdim. Ee, sonra Kemal Aydoğan çok yardımcı oldu ee, okul seçimimde. Ee, çünkü oyun atölyesinde hep e, oyunları izlerdim ben. Deli derlerdi bana. Tüm oyunları beş yüz kere falan izlemişimdir.
Ne güzel.
Böyle bir masa vardı öyle orada uzun. Otururdum. Sorarlardı bu kız kim? Ya boş verin o deli işte ya <laughs> falan derdi. Ders alıyor burada derdi ama ders tüm o oyuncuları görmek, orayı solumak.
Tabii ki, tabii ki.
Ondan sonra böyle geçti. Sonra konservatuvara girdim derken böyle hayat oyunculuğa doğru tamamen üç buçuk aylık avukatlık maceramı <laughs> saymazsak.
Hayat. Çok tatlı.
Stajımı yarım bırakıp konservatuvara girdim, başladım çünkü.
Müthiş bir hikaye biliyor musun Zeynep? Aslında ne, neyi ne kadar çok istediğin ve ona göre adım atmanın canlı bir örneğisin. Gururla ömür boyunca anlatacağın müthiş bir hikaye bu bence. Çok da e, heyecan verici, aşkla oyuncu olduğunun kanıtı aslına bakarsan.
Teşekkür ederim. E tabii çok aslında e, şey gibi değil mi? E, ne, nereden geliyor şeyin, e, Rus da gibi diyor İspanyollar. Bilmiyorum. Şu, bu şekilde bir yolculuk.
Ha, roller coaster'lar gibi.
Evet, yani oyunculuk aslında gerçekten e, çıkıyorsun, çıkıyorsun, düşüyorsun, düşüyorsun, çıkıyorsun. Bu herkeste gözlemlediğim bir şey.
Evet.
Buna çok açık olmak lazım. Öyle bir aşkla yapmak lazım ki onu da düştüğün anda bir şey öğrenip Oradan öyle çıkmak lazım ya da düşmek gibi bakmamak lazım.
Evet.
Roller coaster gibi bakmak lazım.
Evet, iniş çıkış aslında bunlar.
Evet.
Eee, z- zaten böyle şimdi gençler de oyuncu olmak istiyoruz biz diye yolumuzu çevirdiğinde ben gibi birkaç arkadaşımla konuştuğumuz için söyleyebilirim.
Hı hı.
Ortak sorumuz hep şu: ünlü olmak için mi oyuncu olmak istiyorsun, oyuncu olmak için mi oyuncu olmak istiyorsun, zengin olmak için mi oyuncu olmak istiyorsun?
Hı hı.
Çünkü yani o kadar farklı bakış açılarına sebep ki bu üçü de ayrı.
Hı hı.
Ünlü olmak istemek, zengin olmak istemek ya da oyuncu olmak istemek. Bence bu senin zaten o yolunu belirleyen ve bilgini belirleyen bir şey oluyor. Bilgili bir oyuncu mu olacaksın, okuyan, kendini geliştiren, yoksa paranı kazanıp istediğin, hayallerini kurduğun şeylerin peşinden giderken mi oyuncu olacaksın? Ya da çok ünlüyüm ve bu tamamdır benim için bütün kapıları açıyor ve oyuncuyum mu? Bence bu üçü arasında çok keskin, e, duruş farkları var, e, söylem farkları var. E, ve bence seyirci de bunu yeterince algılıyor gibi geliyor bana ekrandan, evlerinde izlediklerinde.
Öyle tabii. Bir de şeyle alakalı. Ben bu işi hayatımın sonuna kadar yapmak isterim.
Evet.
Yani o zaman da bilmek isterim. Yani şey gibi düşünüyorum. Doktor, avukat fark etmez, marangoz, aklınıza kim gelirse. Çünkü sürekli şimdi yeni bir şeyler çıkmıyor mu? Yeni bir teknolojiler çıkıyor.
Tabii.
Ne bileyim, her şey sonuçta kendini yenilemen lazım. Bir doktor sürekli konferanslara gidiyor, yeni bir teknik çıkıyor, ona bakıyor.
Tabii. Hep güncelleyeceksin.
Tabii ki şimdi burada o sana aslında bence okulun sana verdiği, yani bana verdiği en büyük şey dört senedir.
Evet.
Kendimi ona adadığım, onunla yatıp kalktığım, bir öğretmenim, bir hocam okulumda işte beni beğensin diye kendimi saçımı başımı yolduğum. Çünkü budur aslında. Yani gerçekten konservatuvar çok zor bir yer. Ben hukuk fak- fakültesini çok rahat bitirdim açıkçası.
Hmm.
Çünkü orada belli bir e, lineer bir şey var. Çalışırsın, anlamlandırırsın, okursun. Birazcık da pratik zekan varsa esas orada çünkü herkes şey der. Aa, çok ezberliyordunuz değil mi? Hayır, ezberlemiyorduk hiçbir şeyi aslında. Çünkü oradaki temel mantık e, kanunu nereye uygulayabileceğini aslında anlayabilmek.
Anlatıyor.
Yoksa hiçbir şeyi ezberlemiyoruz. Bazı şeyleri mecburen ezberliyorsun sürekli kullandığın için.
Evet. Tabii.
Ama onun dışında yorumlama gereken çok fazla e, zeka <laughs> gerektiren e, sürekli, ama nereden baksan çalıştığın zaman, iyi okuduğun zaman halledebileceğin bir şey.
Halledebilirsin.
Bir kere kalırsın, iki kere kalırsın ama üçüncüsünde geçersin o dersi. Ama oyunculuğa geldiğin zaman eyvah, çok e, subjektif bir şey.
Evet.
Yani birkaç tane gerçekten öğretmenime kendimi beğendirebilmek için neler <laughs> yaptığımı hatırlıyorum da. Yani hani bir taraftan da öyle bir şey var. O da zor. Beğendirilmek istiyorsun. Çünkü bir şey beğen, biri senin oyunculuğunla ilgili bir şey beğenmediği zaman sanki seni beğenmemiş, kaşını beğenmemiş, gözünü beğenmemiş, vücudunu beğenmemiş, konuşmanı beğenmemiş.
Hmm.
Ki hiç bahsetmedim, peltektim. Çok ciddi peltektim hukuk fakültesine başladığımda.
Ya.
Bayağı böyle konuşuyordum. Şimdi lise arkadaşlarım görürse hatırlarlar. Bayağı da dalga geçerlerdi, yaparlardı beni <laughs> görünce okulda gerçekten.
Ya.
Yani bunu değiştirmek o dört sene e, tiyatroda çalıştığım, o Duru Tiyatro e, oyun atölyesi arası gidip geldiğim dört sene fark etmeden e, ona uğraşmıştım. Böyle çalışıyordum, kalemlerle çalışıyordum. Çünkü ilk başta farkında değildim.
Tabii.
Sonra herkes bana dedi ki ya oyuncu olmak istiyorsun ama öyle olmaz, diksiyonunu düzeltmen lazım falan diye.
Düzeltmek lazım.
Sonradan İspanyolca öğrenince arada kaçıyor.
Ya sen o kadar büyük bir aşkla yapmışsın ki düzeltemeyeceğin hiçbir şey yok bence oyunculuk adına.
<laughs> Ya.